Ne diyeceğim, bu semizotu bu kadar mı?
He.
İki paket.
Ha, biz yedik, bitirdik.
Ev yedik.
Ha ama şey, e, iki paket işte bu kadar çıkıyor.
Ne? E, onu o sana yeter.
Oh. Hayır yeter yeter.
Sana köfte de yapayım.
Küçülüyor benim yemek. Anne dünden şeylerim duruyor da.
Ne yemeği?
Maşallah maşallah.
İki tane enginarım var tabii.
Enginarları. Tabii canım yaptım dün.
Hiç. Kızım, senin maman nerede?
Yine istiyorsan.
Kaçta gelip alayım seni Yücel anne?
Benzin harca bilmem. Benzin harca bilmem ne.
Kaç günde üç dört kere geliyor bu arabayla.
Kaçta geleyim alayım seni?
Öbür büyükle.
Ne zaman?
Bugün?
Bugün, bugün bitti göreceksin artık.
Hay kaçta geleyim işte götüreyim.
Ha sen ne, ne zaman istersen. Ben, daha otururum ben yani akşam.
Daha otur diyor işte.
Otur otur işte beş gibi filan.
Beş, altı, beş buçuk, altı ne zaman istersen.
Altıda gelirim.
Tabii. Ha.
Tamam, tamam.
Gideceğim.
Tamam git bir şey giyinirsin.
Git git sen bildiğin gibi.
Ha, altıda gelirim.
Ben sana bağlıyım ne zaman keyif. Ne zaman keyfin istersen.
En güzeli.
Tamam.
Kaçta çıkıyoruz yani yukarı?
Bulaşık makinesi burada boşuna durmasın, kullan.
Ay işte onları koysana.
İçeri çek biraz içeri.
Sen, sen, sen yap artık.
Yaparım be ama ne artık.
Anne, geçen sene böyle değildin.
Ben yabancıyım lütfen.
Böyleyim Aydın.
Dağılmış biraz.
Birazcık.
Bak.
Birazcık. Şimdi korkuyorum ya, o elbisen daha, daha.
Ha. Olmaz. Geçen seneki provaysı olmaz. Kati bak. Çek içeri.
Kadın forma sokma.
Dik otur.
Sen ne, ne sen niye benden uğraşıyorsun?
Forma sokma. İşte o kadar.
Ben senin ne var?
Uğraşmıyorum, vermen lazım.
<laughs>
Ben inceyim. İnceyim.
Siyah giyiyoruz ki ince gözükelim diye. Ben de öyle bak şimdi siyah.
Ya.
Nalan'a dur bak gel diyoruz, dur bakalım.
Ha canım benim.
Ha, konu değişti.
Şeyde falan. Bir, bir şey Vildan belki bakarsa bir hafta.
<laughs> Gelirim diyor.
He.
Çok seviyorum Nalan'ı.
Daha demiyor da yani.
Süt süt biraz ağır kokusu, bayağı.
E bu tabii inek sütü.
Ağır tabii, haki, evet.
Ha, ondan korktu tabii.
Koktu.
Olsun, yoğurdu çok güzel olur.
Ay şahane tabii.
Tabii.
Benim yoğurdum var, iyi. Ben gidiyorum.